Vay canına, çok tuhaf. Havaalanında insan var. Sence de tuhaf değil mi?
Kesinlikle tuhaf.
Beni dinle Tony. Şu doktor, psikiyatrist. Her şeyin arkasında o var.
Yüzbaşı.
Majesteleri.
Neyse. Ross sizi getirmem için bana otuz altı saat verdi. Bu yirmi dört saat önceydi. Yardıma ne dersin?
Yanlış adamın peşindesin.
Doğru düşünemiyorsun yüzbaşı. Eski savaş arkadaşın dün masumları öldürdü.
Ve onun gibi beş süper asker daha var. Doktorun onları bizden önce bulmasına izin veremem Tony.
Steve, birazdan olacakları biliyorsun. Bu durumdan yumruklarınla mı kurtulmak istiyorsun?
Pekala, sabrım tükeniyor. Pijamalı çocuk! Aferin sana.
Sağ ol. Ee, ben daha iyi inerdim aslında ama kostüm yeni ya, daha alışamadım ama Bay Stark gerçekten muazzam olmuş yani.
Şimdi sohbetin hiç sırası değil evlat.
Tamam. Kaptan Amerika. Ben, ben Örümcek Adam. Hayranınızım.
Bunu sonra konuşsak, ha?
Bana uyar.
Aferin.
Demek meşguldün.
Sen de tam bir salaktın. Clint'i zorladın. Wanda'yı ayrılmak bile istemediği güvenli yerinden kurtardın. Ben de bu arada yenilmezleri parçalamana engel olmaya çalışıyorum.
İmzaladığında parçaladın.
Pekala, tamam. Barnes'ı teslim edeceksin ve bizimle geleceksin hemen. Çünkü bu biziz. Terbiyesizlikten çekinmeyen özel harekat elemanlarından oluşan bir birlik. Hadi.
Onu bulduk. Quinjetleri beş numaralı hangarda, kuzey pisti.
Sıra sende Renk.
Ya baksanıza.
Ne, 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 bu da neydi böyle? Sanırım bu sizin Kaptan Amerika.
Ah harika. Pekala, park alanında iki kişi var. Biri Maximov, ben yakalarım. Rhodey yüzbaşı yani.
Terminalde de iki kişi var. Wilson ve Barnes.
Barnes benim.
Bay Stark, ben şimdi ne yapayım?
Konuştuğumuz gibi mesafeni koru, ağını kullan.
Tamam, anladım da.
Çekil yüzbaşı. Bunu bir daha söylemeyeceğim.
Ben canını yakmak istemiyorum.
Sen orasını dert etme.
Bu şey de ne böyle? Artık herkesin bir marifeti var. Yok artık, metal kolum mu var? Çok havalı be abi. Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Kusura bakma yüzbaşı, bu seni öldürmez ama gıdıklamaz da.
Wanda, bence Vision'ın duygularını incittin.
Beni odama kapattın.
Öncelikle biraz abartıyorsun. İkincisi seni korumak için yaptım. Merhaba Clint.
Ne haber?
Emeklilik sana pek yakışmamış. Golf oynamaktan sıkıldın mı?
on sekiz delikle oynuyorum, hepsini sokuyorum. Hiç ıskaladığım olmadı.
Her şeyin bir ilki vardır.
Tırstın ama.
Çok sayıda ezik algılandı.
Evet, ben de algıladım.